Eee, evet, aslında Pogba ile alakalı yorumlar da var izleyicilerimizin. Eee, onun eski formunda olmadığını ve eski mücadele eden yapısının olmadığı şeklinde yorumlar var. E, burada tabii ki taraftarın da fikri önemli. Hatta, eee, Ndombele transferine çevirme noktasında belki taraftarın o yoğun baskısı ve eleştirisi de çok etkili olmuştur eminim ki. Çünkü biliyorsunuz ki, eee, bir anda uçak Ndombele'ye doğru döndü. E, tabii ki transferde böyle süreçlerin olduğunu hep söylüyoruz ama, e, belki izleyicilerimiz daha net sonuçlar duymak istiyor. Daha net sonuçları da transferler açıklandıktan sonra elde edebilirsiniz. Çünkü son dakikaya kadar her şey değişebiliyor. Neler söylersiniz siz?
Ya şöyle söyleyeyim, az önceki izleyicimize yani tepki değil ama bunu bilgi olarak, yani şimdi Ndombele transferinden önce alınacak orta saha oyuncusunun uçak bileti, ertesi gün saat birde özel uçak, özel havacılık terminaline inişi, uçağın buradan gidişi, saatine kadar imzalar atılıp gelip burada sağlık kontrolü için hastanedeki randevusuna kadar her şey bitmişti.
Hı hı. Hı hı.
Ama sonra da bir aksilik, o futbolcu için e, yere göğe sığdıramayanlar transferde son dakikada pürüz çıkmasından sonra ya öyleydi böyleydi, tekrar Ndombele'ye dönüldü. Ndombele için de e, aşağı yukarı iki aydır Galatasaray'ın gündeminde olan bir oyuncuydu. Benim iki sene önceki izlediğim Ndombele Galatasaray'da harikalar yaratır bir kendisini bulması halinde.
Hı hı.
Ama imza atmadan önce bir hafta önce Ndombele sakat, Okan Hoca istemiyor, ondan vazgeçti haberleri. Yani her şeyi e, bize bağlamalarını doğru bulmuyorum. Biz zaman zaman burada eleştirimizi de yapıyoruz, övgümüzü de yapıyoruz. Ama e, biraz da tabii ki burada gerçekçi olmak lazım. Yönetim yaptığı açıklamalar, son bir ay içindeki transfer politikasına bakalım. Yani yapılan transferlerin hepsi birbirinden iyi. Şimdi Pogba ismine kimse itiraz edemez ama ben az önce saydığım sakatlık raporlarına, kaçırdığı maçlara baktığın zaman Pogba ancak buraya maç izlemeye gelir bu şartlarda. Çünkü yapılan transferlerin üçü tabanca gibi çıkar, maçlara başlar, oynar, Pogba'yı idare edersin. Ama bugün Pogba'yı burada idare edebilecek pozisyon yok. Hakim Ziyech'in sağlık raporları alabilmek için üç gün orada kulüp doktoru Yener İnce bizzat yerinde bulundu İngiltere'de. Yani şimdi Zaha keza aynı şekilde, Tete keza aynı şekilde. Bunların bu kadar uğraşıldığı yerde Pogba ismi e, hiçbir Galatasaray taraftarını mutlu etmez, aksine üzer diye düşünüyorum yani.
Bir izleyicimizin sorusu var. Demiş ki, e, Savaş Bey'e sorar mısınız? Ndombele ve Torreira uyumunda problem yaşanır mı?
Ndombele uyum sorunu e, hazır olması halinde asla uyum sorunu yaşamaz. Ndombele'nin her ne kadar e, fiziki anlamda biraz fazlası yok denilmiş olsa da bir fazlalığı var. Orta saha oynayan bir oyuncunun, sekiz numara oynayan bir oyuncunun çok atletik olması lazım. Çok koşması lazım. İleri geri gitmesi lazım. Hani bunu Berkan bazı maçlarda çok iyi yapıyordu. Sergio bazı maçlarda yapıyor, bazı maçlarda yapmıyor. Yani böyle e, kim gibi olabilir diyeyim. Fred gibi, Fernando gibi Galatasaray'dan daha önce Sevilla'ya giden. Eğer burada Ndombele bize bir buçuk iki sene önceki halini hatırlattırsam müthiş bir ikili oldular. Bunu çok net söylüyorum. Lucas Torreira, Ndombele ikilisi bu ligde çok can yakarlar orta sahada. Yani hücuma dönük iki tane oyuncu, savunması olan hele ikili mücadelelerde o eski gücünü, fiziğini kullanabilirse e, çok başka bir orta saha ikilisi izleriz.
Hı.
Ama tam olarak hazır olması halinde. Bugün için bunu söylemek için biraz e, temkinli konuşuyorum. Ndombele'yi birkaç maç izlemek lazım. Antrenman performansı, tempo yakalaması lazım. Bu ne kadar süre alır? E, bir ay mı olur? İki hafta mı olur? Göreceğiz. Ama Galatasaray'ın bu bir aylık iki haftalık bir süreci yok. Çünkü Bayern Münih, Manchester, e, Kopenhag maçları var. O yüzden en hazır bir şekilde, en hızlı bir şekilde kendisini sahaya atıp göstermesi lazım.
Şimdi bir izleyicimizin sorusu var. Zaha'yı ve Ndombele'yi Samsunspor maçında izleyebilir miyiz diye. Aslında Zaha'nın sakatlığı, Hakim Ziyech'in sakatlığını yayınımızın başında konuşmuştuk. Ndombele'yi de aslında konuştuk maçta oynar mı oynamaz mı diye ama isterseniz toplu bir cevap vermiş olalım izleyicimize.
Başlarken söyledim, yine söylüyorum. E, Zaha takımla çalışmalara bugün ya da yarın başlayacak.
Hı hı.
Ndombele'nin daha tam olarak hazır olmadığını, tempo olarak çok eksik olduğunu e, öğrendim. Bunun ikisinin de tam cevabını Perşembe, Cuma günü yapacağımız yayınlarda ama şu anda Zaha'nın hala tam olarak hazır olmadı. Çünkü takımla çalışmalara başlamadı. Koşular yapıyor.
Hı hı.
Takımla çalışmalara başladığı halde Okan Hoca verecektir son kararı. Belki e, Samsunspor maçının ikinci yarısında bir kısmında atabilir ya da Kopenhag maçının e, ikinci yarısında atabilir. Zaha'yı çünkü Ljubljana maçında daha önce Zalgiris maçında zannedersem kullandı. Orada bir sakatlık problemi yaşadı. Tekrar e, bir sakatlık yaşamaması adına ve Zaha uzun vadede Galatasaray için çok önemli bir oyuncu. Hakim Ziyech daha hazır geldi.
Hı hı.
Bireysel çalışmalarını sürdürdü. Hakim Ziyech Zaha'yı geçerse bir anda şaşırmam. Çünkü daha iyi olduğu bilgisi geldi bana şu anda.
Ziyech ne zaman hazır olur demiş Berk.
Onu şimdi sorunun içinde cevapladım. Ee, çok istekliymiş.
Hı hı.
Takımdaki oyuncularla da e, kaynaşma konusunda müthiş bir olumlu hava e, hissetmişler. Çok çabuk takıma kaynaşmış ve çok istekli. Bireysel antrenmanlarını takımla beraber çalışmadan önce hem ülkesinde hem de burada antrenmanlar sonrası özel hoca eşliğinde çalışıyormuş. Dolayısıyla bu çok istediğini gösteriyor. Bir an önce takıma katılmayı istiyor. Ee, belki Antep maçı, şey, Samsunspor maçı değil ama Samsun maçı değil ama Kopenhag maçıyla beraber başlayabilir.
Samsunspor.
Onun da sorusunun cevabını ancak dedim ya bu hafta sonuna kadar üç futbolcu için de çok net bir şey söyleyebilirim. Çünkü e, o sihirli e, eller Okan Hoca'nın oynatıp oynatmayacağı Ndombele, Zaha ve Hakim Ziyech konusunda herhalde bu Cuma gününe kadar yapılacak antrenmanlarda hangisinin ya da hangilerinin oynayacağını Okan Hoca performansa göre karar verecektir. Ama şu anda bir şey söylemek için çok erken.
Peki gel Hı hı.
Yerli transferde bir isme daha parantez açmak istiyorum. Okay Yokuşlu ismi uzun süredir, e, gündemde bu yerli transferi konuşulduğundan beri. Okay Yokuşlu ile ilgili bir süreç bekliyor musunuz? Herhangi bir, e, masaya oturma durumu söz konusu mu?
Yani Galatasaray e, Kaan Ayhan olsun, Kerem Demirbay olsun, bunları bir fırsat transferi değil ama bekleyerek fırsata çevirmişti. Yani ikisi iki oyuncuya da beklenenden daha az bonservis ödendi.
Hı hı.
Şu anda Okay Yokuşlu fırsat transfer olur mu zannetmiyorum. Zeki Çelik fırsat transfer olur mu zannetmiyorum. Çünkü Roma bırakmıyor, Mourinho bırakmıyor.
Hı hı.
E, milli takımında oynuyor. Fırsat transferi dediği zaman böyle takımlarında e, bir anda hocasıyla sorun yaşamış, dışlanmış, kadro dışı kalmış. Kimdir mesela fırsat transferi söyleyeyim mi? Le Dubois mesela. Le Dubois şu anda Galatasaray'ın on beşinci yabancısı. E, Luyindama ile beraber on altı. iki tane yabancı fazla. Galatasaray'dan bu oyuncuları alacak kişi şu anda fırsat transferi yapabilir. Yani Galatasaray'ın alacağı oyuncu da şu anda Dubois hazır bir oyuncu.
Hı hı.
Ben Dubai'yi herhangi bir takım alıyorsa Kayserispor maçında oynadı. Maç kadrolarında vardı. Antrenmanlarda vardı. Şu anda e, tamamen yol almak istiyor. Kayserispor maçından sonra e, arka planda kaldı. Oyundan çıkmasına tepki göstermişti. Ama kendi oyun e, planına, kendi oyundaki performans düşüklüğüne, belki oyundan çıkmasına. Ama o günden sonra Le Dubois artık takımda gözden düştü ve şu anda on beş on altıncı yabancı durumunda.
Hı hı.
Eğer herhangi bir takım Le Dubois'ı alırsa bu fırsat transfer olur. Galatasaray burada bir para isteyecek. Çünkü kalırsa ödemek zorunda kalacak. Bizim saydığımız oyuncuların hepsi takımlarında oynayan oyuncular. Bu durumda e, ben Okay Yokuşlu'nun fırsat transferi olacağını düşünmüyorum. Ama olursa da şaşırmam.
Bu arada, e, bir konudan bahsetmek istiyorum. İzleyicilerimiz de aslında hatırlatmış. E, milli takımla alakalı. E, milli takımda, e, Kazımcan Karataş'ın oynatılmaması, süre verilmemesi hakkında, e, neler söylersiniz? Ben açıkçası kendi yorumum olarak o bölgede, sol bek mevkiinde Kazımcan Karataş'ın daha verimli olabileceğini düşünüyordum. Hem gerçekten başarılı hem de genç bir oyuncu ki Ümit Milli Takım'da da gerçekten çok başarılı performanslar sergiliyordu. Ben, e, Ümit Milli Takım'ı izliyordum maçlarını da. Zaten oradan A takıma aday kadrosuna seçildi ama bence süre almalıydı. Hmm, bilmiyorum siz neler söylersiniz?
Ben süre almalıydı. Süre almadığı gibi de maç kadrosundan bile çıkartılıyor. Yani bu karar bir skandal karardır.
Evet.
Bunu çok net söylüyorum. E, forma adaleti diye bir şey var. Ben forma adaletine çok inanırım. Adalete de çok inanırım. Ben her zaman benim olduğum yerde adalet vardı.
Hı hı.
Doğruya doğru, yanlışa yanlış derim. Sen de biliyorsun. Şimdi Kazımcan Karataş'ı hiç kadrodan, maç kadrosuna almamak ve hafta içi yapılan antrenmanlarda oyuncuyu sol bekte oynatmak.
Evet.
Ardından e, aslında forma adaleti demişken Abdülkerim Bardakçı gibi bir oyuncuyu en son oynanan iki tane milli maçta Haziran ayında iki maçta da oynuyor.
Bu arada arkadaşlar ben Galatasaray maçından bahsetmiyorum. Milli takım maçından bahsettim.
Yanlış bir şey mi almışlar? Ben gülüşünden anladım bir şey var diye. Yani e, Kuntz'un kesinlikle yanlış tercihidir. Skandal tercihtir aslında baktığın zaman. Elinizde sol bek varken siz stoperi sol beke çekiyorsunuz. E, madem ki böyle bir sıkıntı var. Kasımpaşa'da Yasin var. Trabzonspor'da Eren Elmalı var. Niye orada biz e, yani mevkisi sol bek olmayan bir oyuncu oynatıyoruz? Çağdaş, e, Çağlar Söyüncü. Orada oynaması gereken kişi baktığın zaman Abdülkerim Bardakçı.
Hı hı.
Eğer forma adaleti varsa maç sayılarına göre hareket ettiğini söyledi sanki sol bek konusunda.
Bu arada Abdülkerim Bardakçı eşinin doğumundan dolayı mı, eee, çıkartıldı?
Evet doğru. Eşi doğum, eşi doğum yapacağı için kendisi e, bir izin istiyor. Affını istiyor milli takımdan. Bu maç öncesi de aslında gitmek istiyordu. Hocayla görüşüyor. Benim eşim doğum yapacak diyor. E, ve maçta oynadıktan sonra diyor ben gitmek istiyorum diyor. Hatta oynamak istiyor o maçta.
Hı hı.
Stefan Kuntz artık Hamit Altıntop'la beraber mi bu kadro yapıyor, kendisi mi yapıyor bilmiyorum ama eğer forma adaleti olmuş olsaydı ben kendisine buradan çok net söylüyorum. Orada oynaması gereken kişi Abdülkerim Bardakçı'ydı. altı tane Avrupa maçı, üç tane lig maçı, dokuz maç. Ve o arada lig bittikten sonra iki tane milli maç var. Letonya ve Galler maçları. Birisinde gol atıyor, birisinde asisti var. Toplam on bir maçta oynamış ve hiç ara vermeden. E şimdi Çağlar Söyüncü kaç maç oynamış? elli iki dakika zannedersem. iki maç elli iki dakika. Yani böyle bir forma adaletsizliği var. Madem ki milli takıma geldik söylemeden geçemeyeceğim. Yusuf Sarı gibi bir oyuncu, hızlı bir oyuncu. Bu sezonun en formda oyuncusu.
Evet.
Geçen sezonun en formda oyuncusu hiç oynatılmıyor. Sol beke sonra e, yani giren çıkan baktığın zaman yine hatalar, değişiklikler. Söyleyeceğim bir tek şey var. Eğer biz burada ilk on bir kurarken üç tane yerli oyuncusunun şu anda bir saattir tartışıyoruz. Galatasaray'ın beş oyuncusu var. Fenerbahçe'nin kadrosu geniş, Beşiktaş'ın kadrosu geniş. Bu üç yerli kuralını ya kaldırın, kaldırmıyorsanız da milli takıma da yerli teknik direktör kuralı koyun o zaman. Koyun o zaman milli takıma da yerli teknik direktörü. Uç olmazsa orada en azından daha adaletli bir formada atan olur. Eğer üç tane yerli konusunda hocaların bu kadar sıkışıklık yaşadığı yerde Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı olsam, ben elimde bir yetki olsa Türkiye milli takımının başına yerli teknik direktör getiririm. Madem ki yerli